Fitreler herhalde ilan ettiler. Biliyorsunuz fitreleri. Hanefi mezhebinde fukara fitre vermez. Fukara fitre alır, zengin fitreyi verir. Ama namazın nasıl ki noksanlarını sehvisi işte ikmal ediyorsa, oruçlu yaptığımız kusurları fitrenin ikmal edeceğine kaniler. Onun için gene bizim ümmeti Muhammed fakir olsa gene fitresini veriyorlar. Fakirler kendi kısım akrabasından birisine fitresini versin. Fitreyi herkese verebilirsin. Müslüme, gayrimüslime, Hristiyana, Yahudiye, Mecusiye, Ladiniye fitreyi. Ama zekat müminin, müminin kesinlikle hakkıdır. Müminden gayrısına verilmez zekat. Ama fitre herkese verilir. Dinse dahi verilir fitre. Sadakadır çünkü. Acaba anlatabildim mi? Sonra hasta olanlar, oruç tutamayanlar için de her gün için artık oruç tutamayacaksa, çok ihtiyarsa her gün için bir fitre vermesi lazım. Fukaraya tasadduk etmesi lazım. Her gün orucu yedi, bir fitre versin. Sonra fukara efendim parası yok, o Allah'a istiğfar etsin. İstiğfar etsin çünkü niyetlere bağlıdır her şey. Kuvveti olsaydı, kudreti olsaydı tutacaktı. Allah biliyor onun kalbini. Aynı ecri verir Cenab-ı Hak.